Yüzünden Emre yaptıktan Neyse beyler, çok terbiyesiz. Çok terbiyesizsiniz siz.
Evet Sefa.
Sessiz olun biraz.
Ufak bir ses kaydı.
Terbiyesiz.
Bak. Ses kaydı alsam daha iyi. Canlı yayına çık.
Evet Emre, ayıp ya. 31 nasıl çekiyor?
<laughs> Görüntü yok ki salaklar. <laughs>
Ne?
Çekeyim mi lan seni? 60 kişiye rezil olursun.
Mete'yi çek. Oğlum Mete de
<laughs> Ay ay.
Ben buradan geçemiyorum.
Kendininkini nasıl çektin? Mete benim. Kendim için nasıl çektim? Oğlum sakın çek.
Çıkın oradan. Çık abla oradan. Aha gördü. <laughs> Bütün millet görecek yüzünüzü.
Evet, çekti çekti. Sikerim çok pis.
<laughs>
Ha.
Git. Orası evladı.
Herkes bana üzülüyor.
Bu kim lan?
Sen nerelisin ya? Ne?
Ya <laughs>
Ne?
canlı yayın nasıl sileyim sala?
Kanka yapma, çektin mi göster bana.
Ya yürü git lan denizin değil.
<laughs> Oğlum canlı yayındayım şu an, ciddiyim bak.
Kaç kişi izliyor?
Sıfır. Girmesinler diye kilitli de.
Ana zarar
Açabilirim çok istiyorsan. Herkes görür valla.
Pozisyonlarını gösteriyor.
Ne dedi az önce böyle böyle yaparken iyiydi.
Kanka ne alaka ben
Tam da öyle yaparken çıktı bu arada.
böyle yaparken çektim.
Instagram'da yayınlayacağım sizi.
Ben sana SS'ini atarım.
Böyle farklı bir var diye.
Abla ben sana SS'ini atarım, sen Instagram'da yayarsın. <laughs> Yayacaktı.
Bak. Barış Reis de bulursunuz ona göre.
Ben de.
Hitap ediyorum size kankam.
Onu paylaşırsan yarın kendini Barış Reis de bulursun,
Bunun yanında bir kankam.
Abo.
görürsün.
Yarın kendini Barış Reis de bulursun.
Emre biliyor musun? Paylaşın sizi porno sitesinde escort olarak paylaşın. Yalan yok.
Şey bunları şey de duyuyor yalnız. Bütün ele ele ele.
Ne?
Daha önce yaptın herhalde.
Oğlum telefon numaranızı biliyorum. Adem'de filan herkeste var.
Ya of sen sus artık ya.
Nah benimkini biliyorsun.
Porno sitesini kaydedin.
Nah benimkini biliyorsun.
Benim porno sitem yok benim.
Oha 40 saat ne ya?
Spy bile yaptım. 150 TL beleş Denizli konum yazın Sefa Ayhan G post yazın çıkıyor.
<laughs>
Oğlum yazın çıkıyor post.
Dur lan.
Bak SG
Oğlum sinirlenmiyor.
Yarın sizin eve 500 zenci gelir.
Gidiyordur.
Bir de mı kaçtın? Ne?
Afrika'dan mı kaçtın?
Annenin yanından kaçtım. Var mı amına koyayım? Böyle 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 kafamı böyle yaptım. Var mı?
Şey.
Emre ile bu savunuyor.
Şey. Allah'ım affet izleyen kişinin kulaklarını.
Aynen Emre. Kendi
Önen on Health Nails Blade Mascara.
Hareketim var, onu yapacağım.
Şaka. <laughs> Şey makinesi.
Ya oğlum
Çocuk makinesi.
Ya uzaklaşmayacağız. Uzaklaş. Adem orada gelecek.
Ya keşke Adem de olsaydı ya. Git çağır onu. Niye gitti gitmesine izin verdiniz?
Ya ben onu aradım, tamam mı? Sonra benim eksim Esat var ya. Benim Instagram hesabımı istedi.
Hu. Annesi. Ne yapacaksın?
Alo. Kimin aradığını belli oldu.
Alo.
Sevgilisi arıyor kesinlikle.
Sevgilisi yok ki.
Aga be.
Vardı da ayrıldılar. İki Onlara
Oğlum bu ayrılsa da olur, daha 8 tane bekleyen posta var.
Kanka ben dışarıdayım. Kanka bak bizim bir tane sınıfta dışarıda. Bir şey yok. Anası yok.
Anasının nikahı.
Bu ne oğlum? İzin istemeden mi ayarlıyorsunuz birader?
Kanka o zaten istedi. Fotoğrafını gönderdim. Olur dedi.
Aa Mia pardon, biraz küfür etmiş olabilirim.
E bana dedi ki bana kız bul dedi.
Ve şuradaki şahıslar da küfür etmiş olabilir.
Ben de
Ki çok özür dilerim Mia.
Ya oğlum siz nasıl bir sınıfsınız ya?
Ya bir sus sus. Salak arkadaşım var yayında. Hem de kız.
E, erkek arkadaşın olmayacak da.
Sana ayarlayayım mı?
Ne? Kayra. Umarım duymadılar. İyi misin?
Sal.
Biliyor. Mete gelsin dedi.
İyi.
Evet dedim.
Sal.
Ya salaklar.
Olur dedim.
Tek teker de merdivenden.
Salaklar.
Ne?
Yayındayım dedim ya ben size hani.
Ben ona yazacağım, sen de bana, tamam mı? Eve gidince yazacağım. Cafer'i Zehra'ya ayarlıyorum.
O Emre daha oradan çıkamıyor. Karılara hava atacağım diye.
Çok biliyorsun sen.
Ya sana lan.
Ya sana ne oluyor ya? Ben sana mı diyorum?
Sana ne oluyor? Evet bana ne oluyor? Oğlum yürü git vurma bana artık ya.
Yoksa üzerine
11 gün ne?
Ya nereden çıkıyor?
Siz ne yaptınız iki saniyede işi pişirdiniz mi? Emre ile o şüpheli bir santim.
Stefan.
Sen kendisine bak.
Aynen. Aynen.
Defa 3 santim yok.
Kobra'yı göster.
Uyuyamıyorum.
Mete o
Çarpmadı. Ben ona çarptım.
Emre o annen doma atılacak. O annen doma atılacak. O annenin kaçışı yok.
Ses atamıyorum sizin yüzünüze Kayra'ya. Alo Esat.
Şunun güzelliğine bak.
Nasıl düzelteceğim bilmiyorum. Arkadaşından ayrılmış, 11 gündür uyumuyormuş beyefendi. Bak. Konuşmalar.
Mete o bisikletin büyümesi uzun sürer bak. Anneliği var, babalığı var.
Oğlum sana ne oğlum? Ben sana bir şey
Sadece bir ara 3 saat kestirebildim.
ya şu.
11 gün içinde sadece 3 saat mi uyuyabildin? Salak çocuk.
Ahlaksızlar. Ayıp lan.
Ne oldu?
Kartona atamadı salak.
Atamadı da ona güldük.
Ne dedi biliyor musun bak?
Ben demiyorum bak. Sefa dedi ki içinde kurt mu var dedi. Sefa dedi ki annen var dedi.
Aynen duydun öyle bir şey mi dedi? Yok öyle bir şey demedim ya.
İçinden dedi. Anne baba.
Bana demişti yalnız onu. Abla!
Oğlum.
Salak bana dedi.
Ne oldu ya senin?
Oğlan. Yine ebe.